İşte Analiz programı olarak Yıldız Tekstil'e konuk olduk ve yanımızda Yusuf Yıldız Bey var. Yusuf Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Yusuf Yıldız. bin dokuz yüz seksen üçten beri tekstil sektöründeyim. beş yıldır da Kastamonu Bozkurt'ta yeni açtığımız şubenin devamı için uğraşıyoruz.
Bizlere firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
iki bin sekiz yılında İstanbul merkezli bir e, küçük bir tekstil atölyesi kurduk. iki bin on altı yılında da Kastamonu Bozkurt'ta otuz personelle ikinci şubemizi açtık. Şu anda çalışan sayımız yüz civarında. Pandemi sürecinden önce Türkiye'de parakende ağında güçlü firmalara fason üretim yaptık. Sezona göre değişik, işte kabandı, iç giyimdi. Çeşitli talebe göre üretimler yaptık. Pandemi sürecince siparişlerin azalmasıyla, e, maske ihtiyacının çoğalmasıyla maske üretmeye karar verdik. Maske ile ilgili de e, almamız gereken bütün izinleri aldık. Şu anda talebe yetişemiyoruz. Bu konuda hedeflerimiz büyük ama ne yapabiliriz, ne ederiz açıkçası ekonomi gösterecek, süreç gösterecek. İnşallah hastalık biter, biz de eski işimize geri döneriz. Ama şu süreçte maske üretiyoruz. Maske üretmeye devam ediyoruz.
Kalite politikanızdan bahseder misiniz?
Kalite bir vazgeçilmezimiz bizim için. Ee, özellikle maskelerimizde kullandığımız lastiklerimizden dolayı talebimiz bayağı fazla. Kaliteden şimdiye kadar ödün vermedik. Tabii ki üretim esnasında bazı şeyleri deneyerek e, öğrendik. Bundan sonra da aldığımız tecrübeleri kat kat üzerine koyarak kaliteyi daha da yükselteceğiz.
Yusuf Bey, ekibinizi seçerken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Birinci önceliğimiz, çok eleman seçme şansımız yok. Bölgede zaten nüfus bildiğiniz üzere çok az bir nüfus var. Bir şeyimiz dürüstlük. Yani e, dürüst olduktan sonra bir personel, hepimiz aynı kabiliyette değiliz sonuçta. Dürüst insanla her türlü yola çıkabiliriz diye birinci önceliğimiz dürüstlük diyoruz.
Hizmet verdiğiniz lokasyonlar hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Kastamonu Bozkurt'ta yaptığımız üretimleri çeşitli bölgelere pazarlıyoruz. Akdeniz, Ege bölgesi, İstanbul. Yurt dışına açılmak için de e, kapasitemizin biraz daha artmasını bekliyoruz. Kapasitemiz artınca yurt dışına da açılmayı planlıyoruz.
Yusuf Bey'e vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyor ve programımıza Reyhan Bey ile devam ediyoruz. Reyhan Bey, maske üretiminde hangi hususlara dikkat edilmeli?
Reyhan Çiftçi ben. otuz yıldır sağlık sektöründeyim. Genel sağlıktayım. Birinci ana bölüm ana ham madde, yani spon bond dediğimiz birinci katman, ikinci katman meltblown var. Üçüncü katman yine spon bond var. Bu bahsettiğim ürün Class iki dediğimiz ürün, tip iki. Bunların hekimlerin, Sağlık kuruluşundaki görevlilerin kullanması gereken bir ürün bu. Birinci grup ise Class bir dediğimizde şu an için insanların kullandığı, dışarıdaki olan insanların için kullandığı koruyucu maske. Bir diğer adı da toz maskesi diye geçiyor.
Maske kullanımı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Maske kullanımı e, ürünü aldığınız takdirde kutudan veya poşetinden çıkardığınız zaman e, hiçbir yere dokunmadan iki tane askılı askıları var. Askıyı direkt takmanız gerekiyor. Herhangi bir yere dokunmamanız gerekiyor. Çünkü hijyen bir ürün ve e, direkt ağza buruna temas eden bir ürün. Kullanım sonrasında da e, ürünü normal bir çöpe atamazsınız. Bir e, fikrim olarak e, bir poşete koyarak korunaklı bir çöpe atmanız gerekiyor. Çıplak atamazsınız ürünü. Attığınız takdirde enfekte devam eder.
Şirket olarak pandemi sonrası hedeflerinizi anlatır mısınız?
Şimdi tabii ki şu an onu öngörmek mümkün değil. Ne zaman pandemi biter? Ama pandemi içerisinde şu arada biz maskeli başladık. Belki yarın öbür gün farklı bir durumlar çıkabilir. Bakanlığın geçen haftaki bir yayını vardı. İnsanlar bu maskeden bıktı. Daha konforlu maske olabilir mi? O araştırılıyor. Biz kendimiz araştırıyoruz. İnsanları nasıl konfor hale getirebiliriz? Çünkü maske de insanı sıkıyor. Belli bir zaman sonra insanlar bıkmış durumda, takmayanlar var. İşin gerçeği şu, bu maske, bu tür maskeler normalde gün içerisinde iki saatten fazla takılmamalıdır.
Reyhan Bey'e vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyor ve programımıza Gülcan Hanım'la devam ediyoruz. Gülcan Hanım, maske üretimi hangi süreçlerden geçiyor?
Merhaba, ismim Gülcan Ağar, Genel Müdür ve aynı zamanda biyolog olarak görev yapmaktayım. Maske üretimi oldukça e, titiz olarak e, değerlendirmesi gereken bir dizi üretim sürecinden oluşmakta. E, maske üretirken e, öncelikle ham madde seçimi ve seçtiğimiz ham maddelerin elbette kalitesi sağlığımız açısından önemli bir detay. Öncelik kriterlerimiz bunlar. E, sonrasında üretim aşamasında e, iş arkadaşlarımızın e, ürüne temasını minimum seviyede azaltmaya çalışıyoruz. E, eldiven kullanarak üretim aşamasının bütün basamaklarını ve aynı zamanda maskeli olarak gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu konuda oldukça titiz davranıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.